Çok uzak diyarlarda güzel bahçeleri olan bir köy varmış. Bu köyde bulunan her evin kendine özgü küçük bir bahçesi varmış. Bu bahçelerde renk renk çiçekler, laleler, sümbüller açarmış. Bu rengarenk çiçekler gökyüzünden bile görünürmüş. Kimi kuş merak eder inermiş, kimi arılar bal için inermiş, kimi kelebekler de arkadaşlık için inermiş. Zamanla herkes birbirini tanır hale gelmiş. Bir evin bahçesinde daha önce rastlanılmayan yabancı bir çiçeğe rastlamışlar. Tüm çiçekler birlik olup o çiçeği konuşmuşlar. Nereden geldi, nasıl böyle yeşerdi, onu kim getirdi diye diye günler geçermiş. Kimsenin görmediği ve rastlamadığı o nadide çiçek de gül imiş. Yeşilliklerin arasında kendiliğinden tohumlanmış, filizlenmiş ve birden olduğu yerde yeşerivermiş. Bahçenin sahibi de oradaki çiçekler de şaşkınlıkla karşılamışlar bu durumu. Bu bahçeden başka hiçbir bahçede bulunmayan bu gül kendini çok belli edermiş. Rengiyle herkesi cezbeder, görenleri kendine hayran edermiş. Gül farklı olduğunu bilirmiş. Bu yüzden halinden pek memnun imiş. İnsanların ilgisini çekmekten, sahibinin onunla ayrı ilgilenmesinden, kuşların sanki ona cıvıldıyormuş gibi kapıldığı hissinden gayet memnun imiş. Bir arkadaşı varmış, o da güneşmiş. Her sabah güneşi selamlar, akşamında onunla vedalaşırmış. Sanki güneş sadece ona özel sanırmış. Gül kendini bahçenin en dikkat edici varlığı olarak görse de aslında dikkatleri toplayan başka bir canlı daha varmış. Gül'ün onu görmesi epey zaman almış. O da her sabah o bahçeye uğrar, her bir çiçeğe konup onlarla koyu sohbete dalarmış. O canlı ise bir gül kadar dikkat çeken ama renginin aksine masmavi bir kelebekmiş. Tüm çiçekler onu çok severmiş. Her gün geldiğini bildikleri için güneş doğar doğmaz kelebeği beklerlermiş. Günlerini hep birlikte geçirir, sonra vedalaşır gidermiş. Kelebek bahçede her çiçeğe yaklaşabilirmiş ama gülün yanına hiç yaklaşamazmış. Ondan çok çekinirmiş. Ama uzaktan uzağa da çok severmiş. Arkadaş olmak için can atsa da bir türlü cesaret edemediğini kimselere söyleyememiş.
Bir sabah gül yine güneşi selamlamak için göğe bakmış. Güneşe baktığı tam o sırada o güzel kelebeği görmüş. Daha önce onu burada görmemiştim. Bu da neyin nesi diyerek kelebeğe öylece baka kalmış. Kelebek gülün dikkatini çekmiş ama farkında değilmiş. Yine uzaktan uzağa gülü izlemiş ve günün sonunda yine çekip gitmiş. Bir değil, iki değil, üç değil, günler günleri kovalamış. Lakin güzel kelebek hala güle bir adım dahi atamamış. Bir gün gül yine her zamanki gibiymiş. Güzelmiş, kokusu mis gibiymiş. Bunu gören kelebek tüm cesaretini toplamış ve gülün yanına gitmeye karar vermiş. Gülün yanına gitmeye cesaretlenen kelebeği gören tüm çiçekler merak içindeymiş. Çünkü gül kimseye yüz vermezmiş. Kelebek yaklaşmış, gül baka kalmış. Kelebek biraz daha yaklaşınca gül daha çok heyecanlanmış. Kelebek tam yanındayken gül birden ne diyeceğini bilemeden şaşırıp kalmış. Kelebek de ne yapacağını bilmeden yanı başında uçmuş, uçmuş durmuş. Yine de ilk cümleye başlayan kelebek olmuş. Selam vermiş ve gülümsemiş. Gül de karşılığını vermiş. İkisi de pek sevimlilermiş. Ne kadar güzel göründüklerinin farkında değillermiş. Tüm çiçekler onları izliyormuş. Artık cesaretlenen kelebek her sabah gülün yanına uğramadan gidemez olmuş. Zamanla da uğradığı çiçeklerin sayısı azalınca alınanlar, gücenenler olmuş elbette. Bir sabah gül yine mis gibi kokusunu etrafa salmış, kelebeği bekliyormuş. Bekliyormuş ama ne gelen olmuş ne de giden. Sağa bakmış, sola bakmış, kelebeğe dair hiçbir iz bulamamış. Gül diğer çiçeklere seslenmiş. Kelebeği gördünüz mü? Çiçekler tepkisiz kalmış. Gül sorusunu tekrarlamış. Size söylüyorum güzel çiçekler, kelebek bugün gelmedi. Aranızda onu gören var mı? Tüm çiçekler aralarında fısıldamaya başlamışlar. Kelebek böyle hiç yapmazdı. Ne oldu acaba diye sorup sorup durmuşlar. Gün batımına kadar beklemiş hepsi. Lakin kelebek gelmemiş. Gül o kadar korkmuş ve üzülmüş ki açan çiçekleri gökyüzüne değil yere bakar olmuş. Ertesi gün olmuş. Gül kelebeği yine beklemeye başlamış. Ama yine gelen olmamış.
Gülün üzüntüsü dünden bugüne daha da çoğalmış. Üzüntüsünden bir yaprağı yere düşmüş. Tüm çiçekler bunu görmüş ve gülün haline çok üzülmüşler. Üçüncü gün olmuş. Kelebeği bu kez gül değil, tüm çiçekler beklemeye başlamışlar. Beklemişler, beklemişler, ne gelen olmuş ne de giden. Bunu gören gülün üzüntüsü daha da artmış ve bir yaprağı daha düşmüş. Tüm çiçekler artık teselliye başlamışlar. Dördüncü gün olduğunda gül gökyüzüne bir kez daha bakmış. Artık hali, mecali kalmamış ve o yine yokmuş. Gülden bir yaprak daha düşmüş. Düşen her yaprak etrafa savruluyormuş. O kadar zayıflamış ki artık yavaş yavaş da solmaya başlamış. Gülün zamanla solduğunu gören bahçenin sahibi her gün güle su vermeye başlamış. Ama gül hiç canlanmamış. Diğer çiçeklerde de bir solukluk olduğunu görmüş. Ama gülünki daha ağırmış. Bahçe sahibi neyin yanlış gittiğini anlayamıyormuş. Oysaki her sabah çiçeklerine bakıyor, onları her gün suluyormuş. Güle daha çok özen gösterse de bir türlü eski haline getiremiyormuş. Çabaları, uğraşmaları boşa gidiyormuş. Aradan tam bir hafta geçmiş. Gül neredeyse bitmiş, tükenmiş ve tek bir filiz halindeymiş. Artık herkes bu duruma alışmış, gül için birlik olsalar da tesellileri, çabaları hep boşaymış. Bir gün bir rüzgar çıkmış. Bu rüzgar o kadar etkili ve kuvvetliymiş ki her yeri birbirine katıp savuruyormuş. Ama kimse bilememiş rüzgarın aldıklarını ve onlara sonrasında ne getireceklerini. Gül rüzgarla bir sağa savruluyor, bir sola. Kokusu ise tüm etrafta. Rüzgarın şiddetli sesinin yanında bir ses daha duyuyormuş. Gül, gül. Gülün duyduğu o sesi tekrar dinlemeye mecali bile yokken ses daha da kuvvetlenmiş. Gül geldi, aç artık kendini, bak o geldi. Gül o geldi sözünü duyduktan sonra tohumunu yeniden açmaya, kendini yeşertmeye çalışmış. Tüm çiçeklerin o geldi diye bahsettiği kaybolan kelebekmiş. Kelebek rüzgarla beraber çıka gelmiş.
Rüzgar öyle bir savuruyormuş ki sanki kelebeğe kızıyormuş. Kelebek uçmakta zorlansa da güle doğru kanatlarını çırpmaya devam ediyormuş. Uçma çabasını gören rüzgar etkisini yavaş yavaş azaltmaya başlamış. Kelebek kendini biraz daha toparladıktan sonra tek filiz halindeki güle doğru ilerlemiş. Gülü görünce gözlerine inanamamış. Gül, sana ne oldu böyle? Aç yapraklarını, savur yine kokunu. Kelebek sessiz sessiz içindekileri mırıldarken gül kelebeğin geldiğini hissedip yavaş yavaş filizlenmeye, yapraklarını tekrardan açmaya başlamış. Etrafa birden mis kokusu yayılmış. Gülün yaprakları su damlasıyla doluymuş. Onlar içten içe ağladığı gözyaşlarıymış. Kelebek gülün güzel yapraklarına konmuş ve anlatmaya başlamış. Uzak diyarlara gittiğini, yolunu kaybettiğini, çıkan rüzgarla uzaklığının daha da şiddetlendiğini ve sonrasında izini kaybettiğini, yaşadığı her şeyi tek tek anlatmış. Kelebeği oraya getiren de rüzgarmış. Gülün üzüntüden düşürdüğü her yaprağını rüzgar toplarmış. Kokusunu da her yere yayarmış. İşte o koku kelebeğe kadar ulaşınca onu bulabileceğine inanmış. Rüzgar yapraklarını ve kokunu bana getirdiğinde yolu bulmama yardım etti. Kokun beni buralara kadar getirdi, demiş. Gül ve tüm çiçekler duygulanmış, gözyaşları tek tek damlamış. Kelebek anlatmış, gül dinlemiş. Gül sormuş, kelebek cevap vermiş. Derken akşama kadar bu böyle devam etmiş. Akşam olduğunda kelebeğin gitme vakti gelmiş. Lakin yine yolunu kaybeder korkusu sarınca gitmeyi hiç istememiş. Çiçekler orada kalmasını teklif etmişler. Kelebek hemen kabul etmiş ve o gece orada kalmış. Tüm çiçekler o gece kelebeğin gelişini kutlamışlar. Çok eğlenmişler, şarkılar söyleyip türküler okumuşlar. Neşeleri, mutlulukları yeniden canlanmalarına, yeşermelerine neden olmuş. Sabah bahçenin sahibi yine çiçekleri sulamak için bahçeye gitmiş. Bir de ne görsün? Tüm çiçekler canlı ve şahane görünüyormuş. Üstelik gül yeniden yapraklarını açmış ve daha da büyülü görünüyormuş.
Tüm çiçeklerin canlandığını ve gülün yeniden yeşerdiğini gören bahçe sahibi bu durumu kendine bağlamış. İçinden verdiğim su ve gübreler işe yaradı deyip kendisiyle gocunsa da o canlıların dünyasında olay çok başkaymış. Tüm güzellikler bir kenara dursun. Kelebek o günden sonra evine hiç gidememiş. Bahçeye yerleşip çiçeklerle beraber eğlenmiş. Kuşlarla sohbet etmiş, arılarla şakalaşıp durmuş. Gül de çok memnunmuş ve de çok mutluymuş. Tüm canlılar beraberce güle oynaya yaşamışlar. Bahçe onların sadece yaşadığı bir yer değil, sevgilerinin de yurdu olmuş.